Canlar, dostlar, kardeşler, merhaba, ben Mehmet. Very Little Nightmares oyunumuzda sona doğru yaklaşırken bu bulunduğumuz odadan kaçmaya çalışıyoruz hala. Bakalım ne kadar başarılı olabileceğiz. O şömine, piyano, dayılar iyi yere tezgah kurmuş. Çözemedim. Hele şükür ya, ne kadar uğraştım. Piyanonun üstüne bir git bir gel bir git bir gel. Arkadaş, el kadar bebe çocuk piyanodan ne anlasın ya? Şuna bak resimlere. Oğlum ne tür bir sapıksınız sizden. Kaçırdığınız çocukların resimlerini bir de buraya mı astınız? Ama lan. Bu indiriyor, tamam. Öst. Nereye çıktı lan? Şura niye var? Neyse. Biz yolumuza devam edelim abi. İnsanların özeli. Resim de asar. Oy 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 oy. Oğlum bunlar nasıl bir sanat anlayışınız var lan sizin?
Manyağa bak lan. Sapık mısın? Oyuncağını dövüyor. Resmine bak resmine. Ama. Arkadaş küçük. Enikler gibi hırlıyor bu. Nasıl bir kız lan? Ama öyle bir ailede öyle bir çocuk. He, yok gitme. Baba. Bu ailenin çocuğu herhalde o. Artık ne çocuğu bilmiyorum da. Bir şey çocuğu olduğu kesin ya bu. Saklan saklan olur. Ulan var ya yerimden zıpladım lan, yerimden lan. Tövbe estağfurullah tövbe. Demek ki oyalanmadan direkt kaçmak lazım. Yoksa kinetik dayı avizeyi montaladı bize. Kaç kaç kaç. Aha kaçtık. Kaç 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 kaç.
Hadi lan, hadi lan. Koş lan koş ama. Ulan arkadaş bu çocuk sizin elinizden ne çekti ya. Ne kan buradaymışsın lan. Bak burada ölmüş biri de. Hasbinallah. Kaç kaç kaç. Kaç içeri kaç içeri bakma. La aç lan. Kapıyı aç. <laughs> Kapıyı aç, bebe dışarıda kaldı. Bu bizim oyuna ilk başladığımız yer. Açılmıyor mu? Çocuktan ses de gelmez oldu. Oy. Başa sarmasın yine oyun. Böyle bir döngünün içinde dönüyor. Ağlayan kim? Aha bu nasıl bir... Aha yandık. Manyak psikopat ötesi bebe. Onların çocuğunda ne olacak? Aldı bizi aşağı ittirdi. Bizi ağlıyor diye yanına yardıma gidiyor.
Abi baksana bir tipe. Güvercinler kurtarın beni güvercinler. Manyak psikopat. Lan git lan. Allah Allah. Geldi geldi geldi. Yine ölecek biz yine. Zıplar mı acaba? Zıplamadı. Hadi oğlum hızlı hızlı hızlı. Hadi. Az kaldı hadi. Vur lan dedim, taş kafasına vur. Ağzına tüküreyim senin bebe. O çocuğu kurtaracak bir de bunları nasıl kurtaracaksak. Çocuk da orada öldü ya. Allah Allah. Seni nasıl kurtaracak seni. Manyağa bak ya. Bizi oyuncak bebek sanıyor herhalde. Kız git. Manyak. Vur lan kafasına bir tane odun at odun. Heh. Heh. Bir hareket yapacağım. Telefonu bırakıp bir hareket yapacağım. Telefon dur. Heh. Hak etti ama. Ha. Ama. Hepsi geçti.
Ulan böyle kaldım olduğum gibi. Bu nasıl son? Böyle son mu olur? O kadar çabaladık çabaladık. Gözlerim doldu lan. Bir tane kapüşonumuz kaldı çıktı şeyin suyun yüzüne. Vay arkadaş ya. Neyse arkadaşlar, çok güzel bir seriydi. Oynaması olsun, hikayesi olsun. Yer yer bizi gerdi, yer yer üzdü, yer yer güldürdü. Benimle beraber buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bu tarz oyunlarla yeni serilere görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.